Allah'ın mülkü sarsılmaz. Malikul Mülk, Zülcelali vel İkram'le kudret ve bereket kapılarını aç. Bazen hayat elinden kayıyor gibi olur. Planların dağılır, duaların sessizleşir, kalbin yorulur ama bil ki her şeyin sahibi bir tek O'dur. Çünkü O, Malikül Mülk'tür, mülkün mutlak sahibidir. Ve O, Zülcelali vel İkram'dır, celalinde kudret, ikramında lütuf saklı olandır. Dualarımızın uzun versiyonlarına kanalımızda Ferahlatan Dualar serimizden ulaşabilirsin. Bize destek olmak istersen ücretsiz abone olup videolarımızı beğenebilirsin. Şimdi esmalarımıza geçelim. Malikül Mülk anlamı. Mülkün, kainatın ve kaderin gerçek sahibidir. Her şey onun kontrolündedir. Sabah namazı sonrası 212 defa Ya Malikül Mülk zikrini çekebilirsin. Ardından şöyle niyet et. Rabbim, bana hakkımda hayırlı olan mülkü, gücü, bereketi ve huzuru nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. De ki, ey mülkün sahibi Allah'ım, sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden alırsın, dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın, her şey senin elindedir. Ali İmran 26. İkinci esmamız Zülcelali vel İkram anlamı. Celal, yücelik, kudret ve ikram, lütuf, rahmet sahibi olan. Her şeyde dengeyi kuran, kudretiyle imtihan eden ve ikramıyla onaran. Yatsı namazından sonra 65 defa Ya Zülcelali vel İkram zikrini çekebilirsin. Celal ve ikram sahibi Rabbinin adı ne yücedir. Rahman suresi 78. Bu esmalar kalbi teslimiyete taşır. Zorlukta Allah'ın celalini, ferahlıkta O'nun ikramını fark etmeni sağlar. Çünkü bazen O seni celaliyle sarsar, sonra ikramıyla sarar. Bu videoyu izliyorsan bil ki Rabbin seni güçlendirmeye çağırıyor. Yorumlara Ya Malikül Mülk bana en hayırlı olanı ver. Ya Zülcelali vel İkram beni kudretinle sar yaz. Bu videoyu paylaş çünkü belki de birinin yeniden güç bulmasına sen vesile olacaksın. Kendini iyi hisset.